Abi çok kötü fight. Vallahi iğrenç bir fight bu. Çok kötü ya.
Kanka çok güzel. Çok güzel kanka.
Arkada 3v1 attım. 3v1. Arkada 3v1 attım. Daha bu oyuna ne yapabilirim ben?
Attın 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 attın.
Alın alın.
Allah Allah.
Geberiyorsunuz mu bir de? Adamı öldürmediniz bir de geberdiniz mi? Bir altından da ayva geliyor bana bu şey. Nereden kadar.
Merhabalar.
Aa, TP bastım lan yanlışlıkla. Bot basarken yanlışlıkla TP bastım kanka.
Baba öldü.
Benim satışa bak.
Vurma vurma oğlum. Vurma lan. Vurma oğlum, niye vuruyorsun?
Arkada 3v1 attım. 3v1. Arkada 3v1 attım. Daha bu oyuna ne yapabilirim ben?
Şimdi bu savaşı alacaklar bakalım. Oo! Muhteşem girdi Wolf. Ulti geldi Faker'dan.
Kanka onu sal ya, onu sal ya, onu sal. Uf! Kanka çok güzel. Çok güzel kanka. Kanka siz kral. Ama kim onu çalmayacak? Penta'yı
Başka bir şey alamayan çare yok. O da ayrı.
Rakan'ı çıkardık. Oy!
Oy! Klip al, klip klip klip.
Yayındayız oğlum zaten. Neyi klip? Çok iyiydi ya.
O minyonu ben tanklayacağım.
Kardeşim maçı aldık biz. Gelmesen de olur.
Enes 200 lira göndermiş. 2 lira ne Melis yazmış.
Ahmet <laughs> 1 milyar göndermiş. Abi kulaklık parası attım.
ADALEEEET!
Ne oldu lan? Görmedim kanka.
Attım teleport. Abi çok kötü fight. Vallahi iğrenç bir fight bu. Çok kötü ya.
Ne yapıyor lan bu adam?
Tamam. İyi fight.
Tamam.
Ulti attın kazandık. Atmadın yine kazandık gerçi.
Bir ulti çözelim.
Şuraya bir ulti atabilirsin bu arada.
Ya dive atmayalım.
Attım bu arada. Attım bu arada, attın. Attın attın. Geldi Lissandra.
O.
Attın attın.
Oğlum.
Allah Allah Allah.
Aha Quadro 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 Quadro.
Oo bu hiç bay bay.
Ya.
Seriden FF'le buram hadi bayma.
Ya Quadran vardı ya. Çok iyi ya.